Merhaba arkadaşlar. Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar videomu geçmeden önce herhalde kanalıma abone değilseniz abone olup ve yapmayı unutmayın. Metro Mazan Demir'den yeni paylaşım geldi. Ben de bu görüntüleri hemen videomda düzenleyip sizler için kanalımdan paylaşıyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi resmiyle kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, kalın, takipte kalın.